Herkese merhabalar. Ben Can Gelen, Kırıkkale Üniversitesi Kontrol ve Otomasyon Teknolojisi 2. sınıf öğrencisiyim. Şimdi HCSR04 ultrasonik sensörle birlikte mesafe kontrol ölçüm devresi yapacağız. Bir adet buzzer, bir adet sensörümüz orada HCS04, Arduino Mega'mız, LCD ekranımız var. Ve sağ tarafta da röle kontaktörümüz var şu anda. Onu fren olarak kullanacağız. 5 voltluk çalışıyor kontrolümüz. Kaç santim kaldığını o ekrandan göreceğiz. Mesafe kısaldıkça daha fazla, daha hızlı ötecek şekilde bir kodlama yapıldı. Include ettiğimiz wire hash ve LCD include wire hash ve include liquid crystal kısmı LCD ekranımız için. Seri porttan haberleşmeleri için liquid crystal şu anki işaretlenende 16.2'lik bir ekran kullandığımız için o şekilde tanımlama yaptık. Eğer boyut değişirse kod da değişir. Define pin buzzer'ımız 7. Buzzer'ımızı 7 olarak pin fren röle kontaktörümüzde 6 olarak tanımladık. Bunlar birer etikettir. Daha sonrasında yani pin fren yazdığımız her yer bu röleyi çalıştıracak. Pin buzzer'da 7 yapacak. Include ettiğimiz HCL04'ü include'ladık. HCSR04'e trig ve echo birlerini bağladık. Float'u bir değerdir. Mesafemizi 0 olarak integer değer aslında. Float olarak yaptık. Boşlukları koyduktan sonrasında void setup'ımızı açtık, Arduino Mega'mızın çalışması için. Daha sonrasında ilk başlar başlamaz çalışacak olan kod satırımız orası. LCD, init ve backlight ile birlikte ekranın açılması. Backlight LCD başlıyor. Işığının gelmesini sağlıyor. Daha sonrasında pin mode, pin buzzer output'umuz var. Buzzer pinimiz output çıkış olarak belirleniyor. Digital write pin fren girişimiz high. Pin modumuz pin frenimiz de çıkışımız. Fren kısmı olunca kontaktör rölemiz ters, high yaptığın zaman kapanıyor. Output yani çıkış yaptığımız zaman da açılıyor. Rölenin özelliği o. Serial begin başlattığımız zaman artık seri porta haberleşme başlat komutunu veriyoruz ve ekranımızda Arduino başlatılıyor yazıyor. Onun altındaki LCD print'te de o var. Ve 5 saniye bekle deniliyor. Daha sonrasında void fren aktif kısmını rölemizi tanımladık ve onu kodlamasını başlatıyoruz. Digital write kısmından sonra pin fren low'larımız şu anda sadece aktif et dedik. Ve serial print'inde de yine ekrana frenler aktif yazdı. Daha sonrasında fren iptal dedik. Bunu çıkış olarak belirledik. High olarak yaptık ve frenler boşta yazdı.
Ondan sonrasında void loop'umuza geldik. Void loop kısmımızda yine bir döngü açtık. Mesafemiz HC04 kısmımızı dist var. hc.dist. O distance mesafemiz yani. Onu mesafe olarak tanımlama yapıyoruz. Mesafe ölçerimizden alınan mesafeyi ölçtüğünü o kodla birlikte yapıyoruz ve mesafeyi yazıyor serial print'te. LCD clear, LCD temizle ve sonrasında yeni mesafeye yaz. Bunu habire tekrarladı. If komutumuz var. Eğer mesafe 15'ten küçük ise frenleri aktif et. Else değilse frenleri iptal et demişiz. Ve bunlar yapıldıktan sonrasında da pin buzzer'ımızı high yani giriş yapmışız. 100 milisaniye 1 saniye sonrasında delay gecikme. Digital write kısmında da low yapmışız. <clears throat> Ve gecikme süresini mesafe küçüldükçe 10 ile çarpıp yapacağız. Yüklüyoruz şimdi. Yükledikten sonrasında geliyor şu an. Bir açıldı, kapandı ve şu an mesafeyi ölçüyor. Görüyorsunuz. Mesafemiz buzzer'dan ne kadar elimizi yükseltirsek şu an önündeki mesafeyle şu an elimizle arası 38. Evet, bir yandan da ölçmeye devam ediyor. Frenler boşta. Bir an bakın 11 yakınlaşıyor, yakınlaşıyor, yakınlaştıkça daha da artıyor. Sürekli ekrandaki şeyler değişiyor gördüğünüz gibi. Ne kadar yaklaşırsan o kadar hızlı ölçmeye devam eder. Sadece en üstü gördüğü için 180 santim, 180 santim. Evet, şu yakınlaştıkça devam, yakınlaşmadıkça frenler boşta yazıyor. Bu şekilde bir devre. Dinlediğiniz